İyi günler arkadaşlar. Yeni bir ürünle karşınıza geldim. Ortaya koyduğum iğne, bu işaret iğnesini ikiye katladığım zaman sapı tamamlamış oluyorum. Bu kadarı yeterli gelecek. Sonra ölçülerini de veririm. Şimdi bu işaret iğneleri zaten lazım olabilir. Tığ malum, olmazsa olmaz. Her örgü yaparken mutlaka yanınızda tığ bulunsun arkadaşlar. Çünkü zorlarda yardımcı oluyor. Şimdi ne yapacağım? altmış ilmek bu şekilde göstereyim. altmış ilmek ilave ek yapacağım. Şimdi ben bu şekilde alıyorum. Neden? Daha önce göstermiştim videolarda izlediyseniz. Şimdi tekrar gösteriyorum benim artışları. bir, iki, üç. Yani aldığımı tekrar içinden alıyorum. Bu şekilde. Kolay olacak bana. Şimdi ilk bunu alıyorum. Şimdi bunu nasıl yapmam gerekiyor? Onu da göstereyim. Hemen bunu örerek alıyorum. İkisi de aynı yönde olması gerekiyor. Bakıyorum. Evet. Yönümüz doğru. Şimdi ikincisi. İkinci ilmeği de buradan tığımla çıkarttım. Örüyorum.
Seçmek zor oluyor. Gerildi çünkü. Buradan tekrar çıkartıyorum. Hatta ben tığımla alıp çıkartırsam daha kolay olaya olacak. Şöyle bu şekilde, en kolayı bu şekilde olacak. Şimdi bu haraşo olan kısmıydı. Şimdi burada dört tane görüyorsunuz. Şöyle bir, iki, yani dikiş olmadan toplamış oluyorum. üç, dört. Ne yapıyorum? Buradaki üç taneyi de alıyorum. bir. Evet, başardım. Biraz sıkıntılı oldu. Gördüğünüz gibi sapı biraz da esneyeceği için. Şimdi ben bunu biraz, biraz karışıklık oluyor. Evet. Normal örüyorum arkadaşlar. Şimdi ben gördüğünüz gibi bu düzden aldım. Tersini aynı şekilde örüyorum. Burası ters. İlk üç tane. Burası düz. Yani saç örgüsü yapacağım yerin dört ilmeği. Burası aradaki düz ör, ters örgü. Burası dört tane saç örgüsünün. Bir tane daha alıyorum. Üç tane ters, dört tane düz. Şimdi asıl bu bitiyor. Sap kısmı zaten belliydi.
Son aldığım sıkı olmuş. Evet. Şimdi asıl sanırım bir ilmek karıştı. Şimdi bu ters örgüydü. Burayı düz olarak alacağım arkadaşlar. İlmeğimi geçireyim. bir, iki, üç, dört. Şimdi ters. üç. Böyle sonuna kadar gideyim, dönüyorum. Evet arkadaşlar, geldim. Buradaki sapımızın bu diğer ucu, yani öbür ucu yapmıştık, birleştirdik. Bu uç zaten devam ettiğim uçtu. Buna ilave yapmıştım. Aynı şekilde üç düz, dört ters olarak örüyoruz. Yani arkadan düz oluyor bu dört ters olan kısım. Saç örgüsü olacak olan kısım. Şimdi ön yüze döndüğüm zaman göreceksiniz. Evet. Şimdi geldik. Şimdi burada da göstereceğim. Bu aparatın nasıl kullanıldığını da göstereyim. Normalde ben bunu kullanmıyorum arkadaşlar. Ama denedim. Bayağı da kolaylık yani. Kullanmak isteyenler için göstereyim. Şimdi normal üç tane tersimizi örüyoruz. Şimdi tam da dediğim gibi çevirme zamanı geldi. Hemen bu aparatla iki ilmek çevireceğim için iki ilmeğimi alıyorum. Şu ortaya getirdiğiniz zaman zaten çıkması söz konusu değil. Hemen sonraki iki taneyi örüyorum.
Bunu da uca getiriyorum. Yani benim gibi böyle pek kullanmayanlar sıkıntı yaşayabilir. Ben alışamadım. Size göstermek amaçlı yapıyorum şu anda. Ama kolaylık, yani alıştıkça yapması kolay olacaktır. Şimdi bunu çıkartıyoruz. Yine aynı şekilde. Yani daha büyük saç örgüsü, mesela bu ikiye iki, mesela üçe üç, dörde dört, hatta yapmışlığım da vardır. beşe beş çevirmelerde gayet rahat, kullanışlı olur bence. Hani bu ikiye iki olduğu için pek sıkıntı değil. Bunu kullanmadan da yapılabilir. Benim gibi koltuk altında örenler varsa bilirler, öyle elde örmeye de benzemiyor. Evet, benim o aparatla gösterdikten sonraki kendi yaptığım klasiği göstereyim. Herkesin bildiği. Ne yapıyorum? Hemen şişten çıkarıyorum. dört ilmeğimi, ikisini bu tarafa alıp örmeye başlıyorum. Bu şekilde. Bana kolay gelen bu. Şimdi burada ne yapıyoruz? Bu yeni kuruldu. Ne demiştik? üç tane tersimiz var. üç tane düz örgümüz var. Bunu bu şekilde gidiyoruz. Ta ki bu başa kadar. Evet, yine geldim. Tam bu ilmek toplayarak aldığımız, eklediğimiz kısım burası sapa. Ne yapıyorum? Tersi ters olarak örüyorum. üç ilmek o. Hemen yine burayı eklemiştik. iki iki ayırıp saç örgüsü yapıyorum. Yani bunu dikerek eklemektense ilmek toplayarak almış oldum. Anlaşılmıştır burası. ikiye iki çevirerek saç örgümü oluşturuyorum.
Sonuncu. Bu küçük olduğu için kolay arkadaşlar. O gösterdiğim aparat geniş olan saç örgülerinde çok ihtiyaç olacaktır. Yani o zaman yoktu, ben görmemiştim öyle bir aparat, yapardım çok saç örgülü. Zor da oluyordu yani, kaçırmamak için bayağı uğraşıyordum. Bu aparatlar büyük kolaylık. Bu küçük olanlarda sorun yok. Zaten gördüğünüz gibi ikiye iki çevrildi. Şimdi tekrar terste hiçbir şey yapmıyoruz. Tersi ters, düzü düz olarak örerek devam ediyoruz. Sıranın sonuna gidip dönüyorum. Evet, başa geldim. Gördüğünüz gibi arayı oluşturdum. Bu şekilde devam edeceğim. Bu askı kısımlarındaki yaptığımın aynısını şimdi bir bütün olarak buradan başlayıp sonuna kadar saç örgüleriyle devam edeceğim. Saç örgülerini iki gidiş gelişten sonra çeviriyorum. Bu sizin tercihinize de bağlı. İsterseniz bir kez gidip gelip çevirebilirsiniz. Çok sık olur. Üç kez, dört kez, yani bu sizin arzunuza göre değişebilir. Benim yapacağım çantanın örneğinde bu şekilde gördüm. Aynısını yapmak istiyorum. Umarım sizler de beğeneceksiniz. Asıl bu saç örgüsünden sonra konulacak örneği ve renkleri var. Ben renksiz düz olarak yapacağım. Yani kendi rengiyle örneği koyacağım. Ancak e, renkli olunca tam gösteriyor. Renkli olmayacağı için düz örgü üzerine ters örgüyle yapacağım. Görünsün, anlaşılsın. Zaten yaparken göstereceğim sizlere de. Bu şekilde devam edelim arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Daha güzel ürünlerle daha güzel videolar çekebilmem için abone olursanız çok sevinirim. Hayırlı günler diliyorum.